What's wrong with you, Mark?
Embrace the chaos.
Why did you call me Mark?
Marvel'ın sinematik evrende geçen yeni dizisi Moon Knight nihayet başladı ve yine farklı bir türde, farklı bir konseptte bir karakter karşımıza çıkmış olsa da Marvel'ın genel atmosferinden çok da uzaklaşmayacağımızı biliyoruz. Dizinin ilk bölümünde biraz ürkütücü bir atmosfer yakalamak istemişler ve ilk bölümü Moon Knight'ın tam görünümüyle bitirmişler ama yine de henüz çok etkileyici bir giriş olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası diğerleri kadar merakla beklediğim bir yapım da değildi ama yine de ilk bölümdeki detayları konuşmamız gerek. Tabii çok kızdığınızı bildiğim bir konu daha var. O yüzden hazırsanız başlayalım. Bölüme Arthur Harrow adlı düşmanımızla başladık. Söylediğine göre bu adam Ammit adlı tanrının emirlerini yerine getiriyor ve insanların şimdiden yargılanmaları gerektiğine inanıyor. Peki kim bu Ammit adlı Mısır tanrısı derseniz, mitolojiye göre öldükten sonra ölüm tanrısı Anubis sizin kalbinizi alıyor ve bir tüyle birlikte terazide tartıyor. Eğer tartı ağır basarsa Ammit adlı timsah kafalı, aslan gövdeli ve hipopotam bacaklı canavara yem ediliyorsunuz. Yani Ammit bir tanrı değil, bir canavar. Arthur Harrow'un kolundaki tartı Anubis'in tartısı gibi görünse de üzerinde timsah kafaları var ve bastonu da timsah simgesiyle yapılmış. Yani Ammit adlı canavar bu adamı kullanarak insanları ölüme çekiyor olabilir. Ama bu adam çizgi romanda sinir sistemi ve acı duygusu üzerine yasa dışı çalışmalar yapan Nobel ödüllü bir bilim adamıydı ve geçirdiği felç sebebiyle yüzünün bir kısmı kas katı kesilen, sürekli acı çekerek dolaşan kötü biriydi. Dizide bu acı çekme konusuna benzeyen ilk sinyali ayakkabılarının içine cam parçaları doldurduğunda gördük ki kendisi bunu meditasyonla ve ilahi bir güçle yapabiliyor gibi görünse de burada da onu acı duygusu üzerine çalışmalar yapan bir bilim adamı olarak görebiliriz. Çünkü dokunduğu insanları acı çekmeden öldürebilen bir sistem geliştirmiş olabilir. Yani bu adam Ammit ona musallat olduktan sonra bu dine çok bağlı olup cam üzerinde yürüyerek bağlılığını gösteriyor gibi olsa da aslında acı çekmeyi engellemenin bir yolunu bulmuş da olabilir. Dizide Moon Knight'ın orijin hikayesini şimdilik es geçmiş gibi görünüyorlar. Çünkü hemen ilk bölümden onu tam kostümüyle görmüş olduk. Ama çizgi romanda Mark Spector bir paralı askerdi ve Mısır'daki bir görevde öldürülmüştü. Ardından Khonshu adlı Mısır tanrısı onu diriltmişti ve böylece Moon Knight ortaya çıkmıştı. Zamanla Mark kimliğini gizli tutmak için birçok farklı karaktere bürünmüştü ama bunları bilinçli yapıyordu. Dizide ise şimdilik Mark'ın diğer kişiliği olan Steven'ı takip ediyoruz ve burada Mark çoklu kişilik bozukluğundan muzdarip bir karakter olarak karşımıza çıkıyor ve tüm bu çifte hayat konseptini yönetmenimiz yansımalarla anlatmayı uygun görmüş. Aynalarla konuşma veya yerdeki bir su birikintisinden bize sahneyi izletmesi gibi detaylar bunun Mark'ın paralel olarak yaşadığı ama aslında gerçek olmayan bir hayat olduğunu gösteriyor. Aslında Mark'ın birçok farklı kişiliğinin olmasının aynı zamanda sembolik bir anlamı da var. Kendisi güçlerini ay tanrısı olan Khonshu'dan alıyor ve aslında tüm kişilikleri ayın birçok evresini temsil ediyor. Peki kim bu Khonshu derseniz, Khonshu veya Kons gezgin anlamına geliyor ve ismini ayın gökyüzündeki seyrinden alıyor. Aynı zamanda tüm hayatın başlangıcında hayat veren tanrılardan biri ve zamanın belirlenmesinde de büyük bir temsilci. Kons aynı zamanda gezgin, kucaklayan, kılavuz olan ve koruyan isimlerini de taşıyan dört farklı sembolü anlatan çok yönlü bir tanrı. Ama Steven'ın bu durumdan bir haberi yok. Steven'ın müzede küçük bir kızla konuştuğu sahnede de tüm bu ölüp yeniden dirilme olayına göz kırpmışlar.
They believed you needed your heart to be judged in the underworld.
And did it suck for you?
Well, that don't make sense, because I'm not dead, am I?
Ama Steven sadece bir uyur gezer olduğunu düşünüyor ve bu yüzden geceleri kendini yatağına bağlayarak uyuduğu, yere kum döküp iz olup olmadığını kontrol ettiği, kapının kenarına bant çekip evden çıkıp çıkmadığını kontrol ettiği bir hayatı var. Ama tahminen Moon Knight olan diğer kişiliği de sırf Steven endişelenmesin diye her gün aynı şeyleri yapıyor olmalı. Çünkü diğer kişiliği gidip balığın yenisini almış ama bir yüzgecinin Nemo'nun gibi kısa olup olmadığına dikkat etmemiş. Steven sık sık telefonda annesiyle konuşuyor ama karşı tarafın sesini hiç duymadığımız için tahminen kendi kendine konuştuğunu düşünebilirsiniz. Ayrıca Steven'ın evinde bir sürü kartpostal gördük ama bu kartpostallar onun çalıştığı müzede satılıyor. Yani tahminen bunları da diğer kişiliği olan Mark alıp Steven için evde bırakıyor olabilir. Steven İngiltere'de uyuduğunda gözünü Avrupa'daki Alplerde açıyor ve aslında kendisi bir süredir kenara çekilmişken Mark Spector karakteri devreye girmiş ve Khonshu önderliğinde buraya gelip bu kaleden bu altın böceği çalmışlar. Bu böcek Antik Mısır'da kutsal olan ama bizim pislik böceği diye geçiştirdiğimiz tanrısal bir sembol. Yani mutlaka bir önemi olmalı ama şimdi de Steven karakteri sık sık araya girdiği için tüm plan bozulmuş durumda ve biz de maalesef Moon Knight yerine araya parazit yapan Steven'ın gözünden hikayeyi takip ediyoruz. Aslında çok fazla detaya girmeye gerek yok çünkü hikayeyi bu adamın gözünden izliyoruz ve bu arkadaşımız şu an pek de güvenilir bir anlatıcı değil. O yüzden asıl olaylar zamanla ortaya çıkacaktır. Ama belli ki Arthur Harrow yanına adamlarını almış ve devşirme bir dinle onları korkutarak bu küçük kasabanın beynini yıkamış durumda. Şu zavallı kadının henüz işlemediği günahlarla yargılanıp öldürülmesi bu olayın pek de iyi amaçlarla yapılmadığını kanıtlıyor zaten. Bana biraz Hellbound adlı Kore dizisini hatırlattı ama bakalım arkasından neler çıkacak göreceğiz. Neyse, sonuç olarak Khonshu'nun sürekli Steven'a emirler verdiğini, hatta vücudunu kontrol ettiğini gördük ve onun devreden çıkıp Mark'ın araya girmesi sayesinde buradan kaçmayı başardık. Ama Steven bunu bir rüya olarak hatırlasa bile 2 gündür ortalıkta olmaması ve evde bulduğu anahtar ve telefonla birlikte bir şeyler bozulmuş durumda. Telefonda tahminen Mark'ın sevgilisi olan Layla'nın defalarca aramış olduğunu gördük ama bir kez de Duchamp adlı biri aramış. Bu adam Jean-Paul Duchamp adlı bir karakter ve kendisi çizgi zamanda Frenchie olarak da bilinen, Moon Knight için cihazlar üreten ve tüm bu Mısır tanrısı olaylarını yakından bilen bir adamdı. O yüzden mutlaka karşımıza çıkacaktır. Ve Khonshu en sonunda Steven'dan sıkılıp artık olaylara müdahale etmek için yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı ve bu korkunç tipin bizi koridorda takip etmesi veya asansöre binmesi sadece dramatik efekt olsun diye yerleştirilmiş gibi görünse de Steven bu sahneden sonra yine ortalıktan kayboluyor ve otobüsteyken kendine geliyor. Yani geçen süre boyunca Mark Spector devreye girmiş, Khonshu'yla birlikte bir şeyler yapmış olmalılar ve bence bu ilk bölümde izleyemediğimiz ara görüntüleri bir süre sonra bize izletecek olabilirler. O yüzden Steven'ın hayatındaki zaman boşluklarına dikkat etmemiz iyi olabilir diye düşünüyorum. Ve en sonunda Steven müzede yakalandığında birçok kişinin onun tarikatına üye olduklarını gördük ve bir de gerçekten de bir canavarın onlara eşlik etmesiyle bu adamın kolpacı olmadığını düşünebilirsiniz. Ama inandığı şeylerde çarpık bir görüş olduğunu biliyoruz. Tarihteki kötü olaylardan bahsederken kendisi Hitler'den sonra Ermeni olaylarından da bahsetmeyi uygun görmüş ve açıkçası YouTube toplumsal olaylardan bahsedersek videomuzun kısıtlanacağını söylediği için bu konuya pek girmek istemiyorum. Zaten benim işim de değil ama hassas bir konuyu açmaya da gerek var mıydı? Onu yorumlarda tartışabilirsiniz. Bu adamın söylediğine göre nasıl Mark Khonshu'nun avatarı olarak bu dünyada yer alıyorsa kendisi de Amit'in avatarı olarak dolaşıyor ve yine söylediğine göre daha önce Amit adına görev yapan başka bir avatar daha olmuş ama Amit'e ihanet etmiş. Tabii Steven konuyu bilmediği için avatar denilince aklına James Cameron'ın filmi veya Son Hava Bükücü geliyor ki bizim için de durum çok farklı sayılmaz.
By even her own avatar.
Avatars, Blue People. Love that film.
By avatar, what I mean, Steven, stop it.
You mean the anime?
Steven'ı yargılamak için kollarını tuttuğunda ise terazi dövmesinin dengede duramadığını gördük. Çünkü bu adam dengesini yitirdiği bir hayat yaşıyor ve aynı zamanda Mark'ın da günahları olduğu kadar gelecekte yapacağı büyük iyilikler de olacak. Ama kaos dolu bir hayatı olduğu doğrudur. Sonuç olarak Mark nihayet devreye girmek için izin istedi ve Moon Knight'ın parlayan gözleri ve mumya gibi sarılmış vücuduyla bu iğrenç canavarı yok ettiğini gördük. Umarım bundan sonra karakteri ve güçlerini daha iyi anlamaya başlarız. Ama rica ediyorum, Khonshu karanlık koridorlarda üstümüze koşup durmasın. Zaten yıllardır geceleri sürekli karabasan görüyorum. Bir de seninle uğraşamam. Neyse, merak etsek bile yaşadığı zor mental durumun ne kadar ağır olduğunu çok güçlü hissettirdiklerini düşünmüyorum. Eğer eğlenceye odaklanacaksak da hatırlarsanız bu konuda Legion dizisi çok başarılıydı. İlk bölümden anladık ki Mark bir paralı askermiş ve bir Mısır tanrısının avatarı haline gelip yeni güçlerine kavuştuğunda ikinci belki de üçüncü kişilikler geliştirmiş durumda. Yani belli ki bu kişilik bozukluğu onun için de yeni bir şey ama Khonshu adlı tanrının Mark'ı çocukluğundan bu yana takip ettiğini ve aslında bu tanrının ona musallat olan bir varlık olduğunu çizgi romanlardan biliyoruz. Ya bu kadar tanrı muhabbetine ne gerek var derseniz şöyle düşünün. Marvel evrenine göre Odin veya Thor nasıl dünyada bir tanrı olarak bilinen uzaylılarsa bu varlıklar da buna benzer mistik varlıklar. Şimdilik konuyu çok uzatmayalım bence. Önce yorumları okuyup diziyi ne kadar sevdiğinize bakmak istiyorum. Ona göre davranacağım.
Ve son olarak bitiş yazıları sırasında çıkan animasyonlardan anlıyoruz ki Mark'ın diğer kişiliklerine, Mısır'daki tüm gizemlere ve hatta Mark'ın evliliğine kadar birçok öğreneceğimiz şey olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu olacağınızı biliyorum. Çünkü yarın çok güzel bir video daha gelecek. Hadi biraz heyecanlanalım çünkü o videoda da çok eğleneceğiz. Size güzel içerikler hazırladım. Hepsi sırasıyla geliyor. Vaat değil, gerçek. Şimdi yorumlarda buluşma zamanı. Sonra da yarın yine buradayız. Unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.